Değil de oraya bakarak konuşursan.
Abi iyi abi sor da gidelim ya.
Tamam.
<laughs>
Evet kardeşim, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Nasılsın, iyisin?
İyi Allah'a şükür abi, nasıl olsun.
Allah iyilik versin. İsim neydi?
Emirhan abi.
Emirhan kardeşim, birkaç sorum olacak. Kısa cevap isteyeceğim senden. Bir Müslüman olarak ülkemizde kullanılan faiz sisteminden rahatsız oluyor musun?
Kesinlikle abi.
Oluyorum diyorsun.
Aynen abi.
Peki kurban nedir? Sizce her sene on binlerce hayvanı niye kurban ediyoruz?
Abi kurban Allah katında bir kere. Hani Allah farz kılmış Müslümanlar her kurban ayında.
Hı hı.
Hani büyük baş küçük baş fark etmiyor.
Allah'ın emri diyorsun.
Aynen abi. İşte bütçesi yeten alıyor.
Hı hı.
Bütçesi yetemeyen işte zaman kolluyor.
Alanlardan veya kesenlerden faydalanıyor.
Aynen. Aynen abi aynen.
Kurban paylaşmak diyorsun kısaca. Peki en çok neyini kaybetmekten korkarsın?
En çok neyi mi? <laughs> Eyvah. Abi bilmiyorum ki ya.
Aklına gelen ne?
Aklıma gelen. En çok neyimi neyi korkutacağım?
Aile, sevdiğin.
Hani kork- kaybetmekten korktum mu?
Hı hı.
Ne olabilir ki?
Ailen, sevdiğin, ne bileyim,
Abi vatan ya vallahi billahi.
vatan.
Vatan abi, bayrak, vatan bayrak.
Çok güzel. Peki bu dünyada ne kadar kalmak istersin?
Abi fazla kalmayı düşünmüyorum ya. <laughs>
Yani bir an önce gideyim mi diyorsun?
Yani Allah katına bir önce gitmenin peşindeyim ben. O kadar dünyacı değilim yani.
Şimdi oraya da gelelim o zaman. Onunla alakalı da bir sorumuz var. Farz et ki son otuz dakikalık bir ömrün kaldı.
Evet abi.
Bu otuz dakikayı nasıl geçirirsin? Ne yaparsın?
Ya işte
İyi düşün.
iyi düşün. En son yaptığım hataları tartarım kafamda. Hani kimde hakkım varsa ondan helallik almaya giderim. En mantıklısı yani.
Evet. Peki e, Müslümanlar dinlerini niye Kur'an'dan öğrenmiyorlar da hep başkalarından öğreniyor? Çok kısa bir cevap.
Müslümanlar dinleri neden Kur'an'dan değil de başka yerlerden mi öğrenmeye çalışıyorlar?
Hı hı. Kulaktan doğma. İkra mesela ilk ayet-i kerime.
Abi Müslümanlar
Okuma yok, araştırma yok. Hep kulaktan doğma.
Müslümanlar demeyelim de biz Türkler genelde abi ya.
Hı hı.
Türkler hep kulaktan doldurma abi. Hani bilgi sahibi oluyoruz. Hani hiç araştırmıyoruz. Dışarıdan ne duyuyorsak o yani abi. Hani çoğunluk öyle.
Hı hı. Kardeşim süper gücün olsa ne yaparsın? Yani elinde süper güçler var.
Çok güzel bir soru abi.
Ne yapmak istersin?
Ee, bunu içten söylüyorum, severek söylüyorum abi. Yahudilerin kökünü kazıtırım abi.
Evet.
Bunu içten söylüyorum yani.
Peki isim neydi kardeşim?
Emirhan abi.
Emirhan kardeşim, çok teşekkür ediyorum.
Aynen abi. İyi akşamlar.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Osmanlı torunuyuz abi.
Eyvallah. Sağ olasın. Evet sevgili Habibullah T V izleyicileri, bugün Kocaeli, İzmit'te, İzmit'in merkezinde yürüyüş yolunda halkla, vatandaşlarla röportajlarımızı gerçekleştirdik. Sizlerden gelen soruları halkımıza yönelttik, vatandaşlara yöneltmeye çalıştık. İnşallah sorularınıza cevap bulmuştursunuz. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.